Kenan Akılotu, Sinan Akılotu'nun abisiyim. Ee, öncelikle e, gerek Sumud'un ilk başlangıcından şu güne kadar e, gerek medyanın, gerek halkımızın teveccühüne biz çok çok teşekkür ediyoruz. E, ilgilendiniz. Gerçekten Türkiye'de büyük ilgi gördü. Dünyada büyük ilgi gördü. Sumud insanların gerçekten umudu oldu. Orada e, zulüm altında olan Gazze halkına bir nebze bir su gibi oldu. E, diyeceğim o ki Sumud'un en büyük bence faydası da e, Türkiye'nin ve İslam aleminin halkları genelde zaten Gazze üzerine ilgiliydi ama bir Avrupa ülkelerinin bütün Avrupa'nın halklarının e, bu kadar yüksek ilgisi bence bu kadar yoktu. Ama Sumud'un hareketiyle bu yaptığı çok başarılı ve büyük hareketle bütün Avrupa halklarını dikkatlerini Gazze'nin üzerine çekti. E, bence bu çok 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 önemli bir şey. E, insanların vicdanlarına dokundular. E, gerçekten Avrupa şu ana kadar böyle bir zulüme, böyle bir eziyete e, hiç şahit olmamıştı. Ama böyle kendilerinin, onlar da kendilerinin çocuklarının, kendilerinin halklarının aynı zulüm altında kaldığını empati yaparak e, bunu böyle düşündükleri zaman ne kadar acı verici bir şey olduğunu, ne kadar katlanılamaz büyük eziyetlerin halk, halkın büyük eziyetler altında kaldığını, İsrail'in ne kadar zalim ve büyük e, zulüm bir e, halk olduğunu daha yeni yeni anlamaya başladılar. Ve bu konuda bu e, münasebetiyle Sumud'un bence çok büyük büyük faydası oldu. Oraya giden kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki çok tedirginiz. Ee, çok çok evet kardeşimden dolayı e, hepsi bizim kardeşimiz.
Evet, içlerinde sizin kardeşiniz var. Evet.
Herkesten dolayı bütün oraya gidenlere çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir tanesi benim kardeşim. Ee, çok tedirginiz ee, ama devletimize güveniyoruz. Halkımıza güveniyoruz. Ee, zaten oraya giden insanlar her şeyi göze alarak gittiler oraya. Ee, biz de onların arkasındayız. Onların söylediklerini, her şeyi biz de aynen savunuyoruz. Ee, Rabbim onların yardımcısı olsun. Ee, ilk günden itibaren devletimiz, e, gerek donanmamız, gerek devletimiz e, ilgilendiler. Hatta kardeşimin beyan ettiği gibi e, onlara yetişmeden önce bir gün önce e, Türk donanmasının kendilerine yanaştığını ve gerekirse kendilerini tahliye edebileceklerini söylediler ama buna rağmen onlar kararlılıkla tekrar Gazze'ye ulaşmak için çabaladılar. E, yollarına devam ettiler ama zalim İsrail buna müsaade etmedi ama e, bence hedeflerine ulaştılar. Bence hedeflerine ulaştılar. Zaten bu sembolik bir e, uğraştı ama bence amacına ulaştı Sumud. E, ben öyle düşünüyorum.
Çünkü dünya halkları artık gözünü açtı. E, dünyada her şeyin e, Siyonizmin elinde olmadığını, onların bütün sözlerinin onların geçmediğini, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi halkların en büyük güç olduğunu bütün dünyaya ispat ettiler. İnşallah bundan sonra da e, Sumud'un öncülüğüyle birlikte dünya halkları ve Türkiye'miz ve bütün İslam alemi e, amaçladığı gayeye muhakkak ulaşacaktır.
Evet.
Rabbim inşallah e, onları kahhar sıfatıyla kahru perişan edecektir. Onlar bir yol açtılar, bir ışık açtılar. İnşallah bütün halklar da onun peşinde gidecektir.
Hocam peki Sinan Hocam'la alakalı son gelişmeleri aktarır mısınız? Tarafınıza gelen bilgiler ne doğrultuda acaba?
Bize gelen bilgiler, dedim ya e, sözümün başında, Allah devletimize zeval vermesin. İlk günden itibaren devletimiz çok ilgili. E, gereken e, yerlerle görüşüyorlar. Bize Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen haberlere göre yarın inşallah e, Ürdün üzerinden deport edilecekleri, e, zaten onların fazla bir tutma yetkileri de yok zannedersem. E, devletimiz yarınki Ürdün uçağına yetiştirmek için elinden geleni yapıyor. Bize gelen bilgiler bu şekilde.
Peki aile ne durumda şu an?
Ha, şu anda hepimiz çok çok tedirginiz tabii ki. Ee, şöyle bir özel bir şey söyleyeyim. Annemin hala haberi yok. Sadece o yardım dağıtıldığını zannediyor. Bütün kardeşlerim, biz, ailemiz, kendi çocukları e, hepimiz çok tedirginiz ama bir yanda da gururluyuz. E, bir yandan da gururluyuz. Kardeşimle gurur duyuyorum. E, İnşallah e, bizim Elazığ'ımızın, bütün e, Elazığ'ımızın sesi oldu. E, tabiri caizse kelle koltukta kefeni boynuna dolayıp gitti. Hatta e, gittiği zaman bana telefon açtı. Abi bana hakkını helal et. Her şey var dedi. O konuda da yani duygulanıyorum. Allah yardımcısı olsun diyorum.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İlginizden dolayı çok teşekkür ederim. Halkımız merak etmesin. İnşallah e, bizim de bütün herkese, biz herkese kardeş gözüyle bakıyoruz. Oraya giden bayan kardeşlerimiz gerekse erkek kardeşlerimizden Allah peygamber razı olsun. Onlar e, ezilmiş halkların vicdanı oldular, sesi oldular. E, İnşallah bu hareket bir patlamaya neden olacak. İnşallah oradaki zulüm bitecek. İnşallah bu küresel güçlerin gayelerine erişemeyecekler. Rabbimin yardımıyla inşallah Rahman e, ben bu zulmün sona ereceğinin başlangıcının artık başladığını zannediyorum. Artık rüzgar değişti.
İnşallah.
Rüzgar inşallah bundan sonra Müslümandan yöne esecek inşallah.
İnşallah hocam.
Ben size çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. Herkese de sabırlar diliyorum. Herkes inşallah sağ selamet içerisinde gelir, ailesine yetişir. Oradaki kardeşlerimize de eğer bir nebze bir faydamız dokunduysa de gerek kardeşimiz gerek bütün ülke adına gidenlere çok teşekkür ediyoruz. Allah yardımcılar olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.